Bu videoda Black Friday indiriminde 100 lira altına alabileceğiniz 10 tane oyuna yer verdim. 250 lira altındaki oyunlarla ve 500 lira altındaki oyunlarla ilgili ayrı videolar paylaşacağım. Bu video bu konsepte paylaşmış olduğum 5. video olacak ve daha önce yer vermiş olduğum oyunlara yer vermeyeceğim. Evet, Mortal Kombat 11 gibi, Mafia Trilogy gibi güzel fırsatlar var fakat ben önceki videolarda bu oyunlardan zaten bahsetmiştim. Bu videoda ise büyük yapımlar var, küçük yapımlar da var. Hatta bir tanesinin PlayStation Store'da değerlendirme sayısı sadece 3, yani satış adedi de muhtemelen 10-20 gibi bir şeydir. Ubisoft sağ olsun bu videoyu biraz kolaylaştırdı benim için. Ne demek istediğim birazdan daha net anlaşılacak. Çok para harcamayayım ama uzun süre oynayabileceğim bir şeyler olsun derseniz şöyle bir liste açıklıyorum. Assassin's Creed Origins artı Odyssey artı Valhalla, şu anda 3 oyun toplamda 200 lira civarına alınabiliyor ve böylece 2026'yı kapatmış olduğunuz sevgili izleyici. 2027'de görüşürüz o zaman deyip çıkıyormuş. Şimdi bu 3 oyun, hadi Origins yine nispeten diğerlerine göre daha kısa ve daha makul sürelerde ama Odyssey ve Valhalla gerçekten uzun oyunlar. Yani 100 saatin üzerinde zaman geçirebileceğiniz oyunlar. Biraz oyunların detaylarına girelim. Assassin's Creed Origins önceki Assassin's Creed oyunlarından tamamen farklı, yeni başlangıç yapan bir oyun. Hazırlık aşaması 4 sene kadar sürdü ki önceki oyunlara göre bu uzun bir süre. Yeni bir savaş sistemi, yeni rol yapma öğeleri ve daha geniş açık dünya gibi farklılıklar var önceki Assassin's Creed oyunlarına kıyasla. Oyun Antik Mısır'da geçiyor ve bunun için geliştirici ekip Mısır tarihçileri ve arkeologlarla çalıştı. Sonucunda da gerçekten güzel bir evren ortaya çıktı. Assassin's Creed oyunlarını seversiniz, sevmezsiniz o ayrı ama oynadığınızda görüyorsunuz ki bölüm tasarımları, şehir dizaynları her oyunda gayet güzel oluyor. O dönemi size hissettirebiliyor. Şehir düzeni, kıyafetler, günlük yaşam gibi detaylar gerçek araştırmalara dayanıyor. Oyun Assassin's Creed evreninin köklerine iniyor ve Assassin kardeşliğinin nasıl doğduğunu anlatıyor. Zaten oyunun ismi de Origins. Bir Medjay olan Bayek ve eşi Aya ile oynuyoruz. Çoğunlukla Bayek'le. Bu çiftin oğlu öldürüldükten sonra intikam için yola koyuluyorlar. Medjay bu arada halkı koruyan savaşçılara deniyor Mısır'da. Oyunun Metacritic puanı 81, PlayStation Store ortalaması 4.53 ve How Long to Beat sitesine göre ana hikaye 30 saat sürüyor. Platinum kupa içinde 85 saatlik bir içerik sunuyor. Oyunun standart versiyonu değil de Gold versiyonu 35 liraya alabiliyorsunuz. Standart versiyonu daha az içerik olmasına rağmen Gold paketten 9 kat daha pahalı. Yani böyle şeyler olabiliyor PlayStation Store'da. Şu anda bu oyunun 35 liraya satılıyor olması hala oynamayanlar için inanılmaz iyi bir fırsat. Gold versiyonda ana oyunla beraber 2 tane de hikaye DLC'si var ekstra olarak. Assassin's Creed Odyssey Origins'ten bir sene sonra piyasaya çıkmıştı. Antik Yunan'da geçen oyun Spartalı bir asker olan Alexios veya Cassandra'nın hikayesini anlatıyor. Oyundaki karakterimiz ailesinin parçalanmasıyla başlayan yolculuğunda gizli bir tarikatla mücadele ediyor. Origins'e göre daha derin bir seviye sistemi var. Savaş, yetenek ve ekipmanlar biraz daha kompleks.
Çok daha büyük bir harita var Odyssey'de. Öte yandan deniz savaşları Odyssey'in önemli mekaniklerinden bir tanesi. Oyunun standart versiyonu 86 liraya alınabiliyor. Dilerseniz bu paketi alabilirsiniz. 110 liraya Ultimate paketi almak çok daha avantajlı. Biliyorum videonun fiyat aralığının biraz üstünde. Ama içinde Assassin's Creed 3 Remastered ve Assassin's Creed Liberation Remastered var. Odyssey ile ilgili yayınlanan tüm ekstra içerikler var ve 20 lira gibi bir farkla alabileceğiniz tonla içerik varken standart paket yerine nihai sürümü tercih edin derim. Metacritic puanı 83 oyunun, PlayStation Store ortalaması da 4.52 ve geldik sonraki oyuna, Assassin's Creed Valhalla. Normalde bu oyun 117 liraya düşüyordu hep indirimlerde fakat Black Friday'de 94 liraya düştü. Oyun 2020 yılında piyasaya çıktı. Norveçli bir Viking savaşçısı olan Eivor'la oynuyoruz. Geçtiği dönem olarak baktığımızda da 9. yüzyılda Vikinglerin İngiltere'ye yerleşmesini konu alıyor. Eivor hem Viking dünyasındaki politik dengelerle hem de Assassinler ve Templar'ların atası olan gizli güçlerle karşılaşıyor oyunda. Valhalla'nın Metacritic ortalaması 80 ama biraz sorunlu bir çıkış yaptığını da hatırlatayım. Mağaza ortalaması ise 4.1. Şimdi bu üç oyunla ilgili kısa bir değerlendirme yapacak olursam bence hepsi türünün iyi örnekleri ve farklı deneyimler sunuyor. 3 farklı medeniyeti de görmüş oluyorsunuz ve ben Ubisoft'un bu dönemleri iyi tasvir ettiğini düşünüyorum. Görev tekrarının biraz fazla olması sıkabiliyor yer yer ama bence açık dünya oyunlarının birkaç istisnası hariç hepsinde olan bir durum. Oynamadıysanız arka arkaya olmamak koşuluyla oynayın derim. Çünkü uzun oyunlar hani peş peşe oynamak biraz baygınlık getirebilir gibi düşünüyorum. Watch Dogs Legion %90 indirimle 47 liraya alınabiliyor. Yakın geleceğin Londra'sında geçiyor oyun. Bir özel güvenlik şirketi ve bir terör grubu şehrin kontrolünü ele almış durumda. Biz de bu otoriter güçlerle mücadele ediyoruz. Halktan herhangi bir kişiyi direnişe katıp kontrol edebiliyoruz. Amaç şehri özgürleştirmek ve çöküşe sürükleyen komploları ortaya çıkarmak. Oyun piyasaya çıkmadan önce yayınlanan fragmanlarda, duyurularda sokaktaki her NPC'yi oynayabileceksiniz, kontrol edebileceksiniz dediklerinde ilk başta bir nasıl yani <laughs> demiş şaşırmıştık ama oyun piyasaya çıktıktan sonra bunun o kadar da iyi bir fikir olmadığını oynayan herkes tecrübe etmiş oldu bence. Çünkü oyunun ya en büyük eksisi demeyeyim ama en fazla kopukluk hissettiren kısmı burasıydı. Yani sürekli farklı karakterleri kontrol ediyorsunuz, farklı karakterlerle oynuyorsunuz. Hikayeye biraz olumsuz olarak etki etti. Oyunun Metacritic ortalaması 76, PlayStation Store ortalaması 4. Yani o kadar da fena bir oyun değil. Hani oyun dünyasına biraz uzaksanız olur da ilk defa bu videoda denk geliyorsanız bu oyuna ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Çok yerden yere vuruldu Watch Dogs Legion. Yani önceki oyunlarda kısmen hayal kırıklığı yaratmıştı ama Watch Dogs Legion bambaşka seviyede.
eleştiri aldı ve ben bu eleştirileri duyduktan sonra, okuduktan sonra oynadım. Beklediğimden daha iyiydi, onu söyleyeyim. Şu anda 47 liraya da iyi bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Her şeyden önemlisi arkadaşlar, oyun AAA, büyük bir yapım. Riders Republic bisiklet, kayak, snowboard, wingsuit gibi pek çok etkinliği oynayabildiğimiz açık dünya bir spor oyunu. Konudan bir 20 saniyeliğine çıksam sorun olmaz değil mi? Arkadaşlar bu wingsuit'i ben çok denemek istiyorum aslında ama yükseklik korkum da var. Tehlikeli de geliyor. Muhtemelen eğitimleri falan da pahalıdır. Bir ara biraz araştırmıştım çünkü. Her sene Amerika'da ve Avrupa'da ortalama 15 kişi ölüyor. Yani ekstrem bir spor olarak da geçiyor. Muhtemelen hiçbir zaman hayata geçiremeyeceğim. Çünkü benim canım biraz tatlı, biraz kıymetli ama yapanlara imrenmiyorum desem yalan olur. Bazen 4K videolarını falan çekiyorlar. Oturup izliyorum falan. Neyse, konuya geri dönecek olursam. Oyunda kariyer modu var. Ayrıca 6'ya 6 PvP'de oynayabiliyorsunuz. Bunun haricinde bir de böyle bu oyun modunun adını unuttum ama 50 kişilik yarışlar falan da var. Sanki böyle Mass Events, Mass Race gibi bir şeydi. Fiyatı 71 liraya düşüyor indirim dönemlerinde. Mağaza ortalaması 4.21 ve Metacritic puanı 77. Lego DC Super Villains. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lego oyunları gayet özenle yapılmış kaliteli yapımlar oluyor genelde. En azından oynadıklarımı beni iyi yönde şaşırttıklarını söyleyebilirim. Bu oyunda ise Joker, Harley Quinn gibi DC'nin kötü karakterleriyle birlikte aynı ekipte yer alıyoruz. Ve bu oyun Lego dünyasında, Lego oyunları arasında ilk kez tamamen kötü karakter odaklı bir ana hikaye sunuyor. Diğer Lego oyunlarından böyle bir farkı var. Oyunun fiyatı 94 lira, PlayStation Store ortalaması 4.2, Metacritic puanı 74. Şimdi buraya kadar bahsettiğim oyunların hepsi PlayStation Plus Extra'da var ve son Lego oyunu hariç hepsi Ubisoft oyunuydu. Eğer büyük yapımlarla ilgileniyorsanız video burada sizin için bitti. Çünkü biraz daha küçük yapımlara değinmek istiyorum ama ya gerçekten küçük yapımlara. Livelock zamanında böyle bir ara oynarım deyip aldığım, bir bakıp çıktığım bir oyundu. Ve bu video için biraz daha zaman geçirdim oyunda. Hikayesine kısaca değineyim. İnsanlığın yok oluşundan sonra insanların bilinçlerini makine gövdelerine aktarıyorlar. 3 adet robot karakter üzerinden ilerleyen postapokaliptik bilim kurgu konseptinde bir aksiyon oyunu. Amaç yıkılmış dünyada yeniden düzeni kurmak, kontrolden çıkmış diğer makineleri durdurmak ve insanlığın geleceğini geri kazanmak. Burada seçmiş olduğunuz karakterler bir robot fakat daha önce yaşamış bir insan bilinci var robotta. Ağır ve hafif saldırılarımızın yanı sıra şu anda ekranda sağ altta gördüğünüz 3 tane de özel saldırılarımız var. Bunların cooldown süreleri var. Öte yandan düşmanı öldürdükçe XP kazanımlarınız katlanarak gidiyor. Onu da ekranın sağ üst kısmında görüyorsunuz. Karakterinizi giderek geliştiriyorsunuz, silahlarınızı upgrade ediyorsunuz, özel saldırılarınızı upgrade ediyorsunuz. Böyle bir oyun. Bu tür oyunlar ilginizi çekmiyorsa sorun yok ama eğer ilginizi çektiyse 42 liraya alınabiliyor. Bu oyuna alternatif olarak Plus'taki Alienation oyununu da tavsiye ederim. Livelock'u 3 kişiye kadar co-op olarak oynayabiliyorsunuz. Metacritic puanı 73, mağaza ortalaması 3.94. Help Will Come Tomorrow hayatta kalma temalı bir strateji oyunu.
1917'de Sibirya'da bir tren kazasından sağ kurtulan farklı sosyal sınıftan insanlar sert kış koşullarında hayatta kalmaya, birlikte yaşamaya çalışıyor. Karakterler arasındaki çatışmaları yönetirken yiyecek, barınma, güvenlik gibi ihtiyaçları da karşılamaya çalışıyoruz. Oyunda epey zaman geçirmeme rağmen herhalde bir 10 saate yakın, henüz ortalara yaklaşabildiğimi sanmıyorum. Çünkü birileri sürekli ölüyor ve baştan başlıyorum. Yani bence oyun tek seferde bitebilecek bir oyun değil. Çünkü her öldüğünüzde bir şeyi, oyunun söylemediği bir şeyi öğreniyorsunuz. Şimdi bu karakterlerden her birinin farklı şeylere yatkınlığı var ve hepsinin bazı zaafları var. Evet, soğuk, açlık, yorgunluk önemli etkenler ama öte yandan bu karakterlerin birbirleriyle anlaşması da önemli, moralleri de önemli. Oyunun bence bizim için en büyük eksisi Türkçe olmaması. Çünkü uzun diyaloglar ve tercihler var. Akşam saatlerinde 4 kişi mesela kamp ateşi etrafında toplanıp geçmişlerini anlatıyorlar ya da sonraki adımın ne olması gerektiğini planlıyorlar. Dolayısıyla bunları anlamadan oyunu oynamanız imkansız ama orta seviyede bir İngilizceniz varsa oynanabilir. Ama gerçek anlamda orta seviye. Görsel olarak, grafik olarak, animasyon olarak pek bir şey vaat etmiyor oyun ama yine de benim için keyifli oldu. O yüzden bahsetmek istedim. Prune ve Milo. Arkadaşlar bu videoyu hazırladığım sırada oyunun sadece 3 değerlendirmesi var PlayStation Store'da. Yani dediğim gibi muhtemelen 5 kişi ya da 10 kişi falan satın almıştır. Peki böyle bir oyun benim nasıl dikkatimi çekti onu söyleyeyim. Oyunda İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolcadan sonra sadece Türkçe var. Yani diyorsanız normalde Türkçe dil desteği olan oyunlar işte Japonca, Çince, Lehçe, Arapça gibi diller eklenir. Ondan sonra düşünülürdü. Burada ana diller diyebileceğim dillerin yanında bir de Türkçe olması Türk yapımı bir oyun mu diye düşündürdü. Yapımcıyı bilmiyorum ama yayıncı Türk değil, İspanyol bir firma. Oyunun içeriğine hiç değinmedim, farkındayım. Şimdi arkadaşlar bu oyun birkaç türü birleştiren, ekranda da gördüğünüz üzere gayet minimal grafiklere sahip, belki biraz Undertale'e benzetebiliriz görünüş olarak. Sıra tabanlı bir puzzle oyunu. Yani sıra tabanlı oyunlar genelde rol yapma ya da strateji oyunları oluyor. Burada ise oyunun bence ana türü puzzle, yani bulmaca oyunu. Bununla beraber kılıç, yay, ok gibi silahlarınız oluyor. Yani düşmanlara saldırdığınız bölümlerde var. Ha bu arada belki ileride başka silahlar da alıyoruzdur ama ben oynadığım süre boyunca gördüklerimi anlatıyorum. Prune ve Milo iki kardeş, sonra zindana düşüyorlar ve oradan çıkmaya çalışıyorlar. Bir ara bu ikisi birbirini kaybediyor. Yani bir dungeon crawler. PlayStation Plus aboneleri için ekstra bir indirim var. 94 liraya alınabiliyor. Ve son olarak A Memoir Blue oynanışı itibariyle hangi kategoriye koymam gerektiğini tam bilemediğim bir oyun. Bir anne ile kızın hikayesine tanıklık ediyoruz. Başarılı bir sporcu olan Miriam'ın içsel yolculuğunu konu alıyor. Bir gün aldığı beklenmedik bir hatırlatma onu geçmişiyle yüzleşmeye zorluyor. Genelde su metaforlarıyla işleniyor Miriam'ın yolculuğu. Miriam'ın çocukluk anıları, annesiyle ilişkisi ve bastırdığı duygular üzerinden de ilerliyor.
Hikaye neredeyse tamamen görsel anlatımla sunuluyor. Diyalog pek yok. Bu arada bence olmalıydı. Kısa etkileşimli sahnelerle Miriam'ın yaşadığı duygusal dönüşüme tanıklık ediyoruz. Yaklaşık bir saat kadar sürüyor arkadaşlar. Yani herkeslik bir oyun değil. Duygusal bir oyun dediğim gibi. Oynanış kısmı kısıtlı. Bunu belki bir deneyim gibi görmek daha iyi olabilir, daha mantıklı olabilir. Oyunun indirimsiz fiyatının bile 71 liraya satılıyor olması <laughs> yani inanılır gibi değil. İndirime girdiğinde de 35 liraya alınabiliyor. Mağaza ortalaması 4.05. Bonus olarak da Liar's Pub'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu tamamen bir dolandırıcılık ve Sony'nin aslında buna izin vermemesi gerekiyor. PC tarafında böyle bir oyun var. Bilenleriniz vardır. Zaten aslında daha çok bilenlere istinaden bu hatırlatmayı yapıyorum. Çünkü belki PlayStation'da da varmış alayım diye aklınızdan geçirmeyin arkadaşlar. Bu ikisi aynı oyun değil. Çünkü oyunu bayağı bir satın alan var. 2700 kişi sadece oy verenler. Yani sadece oy verenler bu kadarsa kim bilir kaç kişi satın aldı oyunu. Zaten ortalaması da 1.26. İnsanlar aldıkları zaman aynı oyun olmadığını fark etmişler. PlayStation Store'da daha düşük bir ortalama görmedim. Başarılı bir oyun Liar's Pub, PC'de ses getiren bir oyun ama ikisi aynı oyun değil. Bu videoda seçmiş olduğum 10 oyun bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.